Merhabalar, bugün sizlere bin dokuz yüz yetmiş dokuz Haziran ayında yaptığımız benim ilk, Büdağ'ın ise ikinci Aladağlar geçişini anlatacağım. Artık sıradan bir etkinlik olan bu geçiş o zaman bizlere öylesine önemli bir olay olarak gelmişti ki anıları hala capcanlı duruyor. Ekibimizdeki en deneyimli kişiler Levent Selemoğlu ve Ayhan Ülker idiler. Onlar da dağcılığa on üç ay önce Erciyes'te başlamışlardı. Ardından sanırım dokuz aylık <laughs> engin deneyimimle ben geliyordum. Diğer arkadaşlarımız ise oldukça yeniydiler. Bu resmi bir kayanın üzerine koyduğum makinemle çekmiştim. Kızılkaya Emler geçidindeyim. Malzemelerim ise evlere şenlik. Haziran bin dokuz yüz yetmiş dokuz. yirmi üç Haziran.
Evet.
Biz şeye gidiyoruz, e, Aladağlara gidiyoruz.
Aladağlara.
Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı. Yazlar sıcak ve kur-, kuraksa Akdeniz ikliminde demek ki çadıra gerek yok, çadırımız yok.
A- Akdeniz iklimi.
Şimdi düşününce inanılmaz gibi geliyor ama ortaokul kitaplarını yazdığına gayet inandırıcı bir şekilde yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı. Dolayısıyla yağmur yağmayacak. Çadıra da gerek yok. Ayrıca çadırım da beş kiloydu, el yapımıydı ve çok çok ağırdı. Taşımak da istemiyordum. Ama sonra, e, ilerleyen günlerde bayağı sorun yaşayacaktım bu konuda. Biraz da onları da anlatacağız. yirmi üç Haziran bin dokuz yüz yetmiş dokuz sabahın ilk ışıklarında otobüsler mola vermişiz Aksaray'da. Ekibin bir bölümü gözüküyor burada. Sabah erkenden Niğde'ye ulaşıp köy otobüslerinin kalktığı küçük otogardan bindiğimiz araçla Çukurbağ köyüne vardık. Köyde doğruca o zamanlar Aladağların yaşayan efsanesi olan rahmetli Avcı Mehmet'in evine yıkıldık. Ölümünün üzerinden epeyce zaman geçti ama Mehmet Taşyalak'ın biz dağcı açısından yerini doldurabildiğini düşünmüyorum. Sevgili Cem Ersoy'un o günlerdeki halimizi tanımlayan çok güzel bir sıfatı var. Acemi ötesi. Evet, hakikaten acemi ötesiydik. Avcı Mehmet Taşyalak'ın evinde daha ilk defa gelen arkadaşların çantalarını biraz derleyip toplamaya çalıştığımızda mesela bir kız arkadaşımızın çantasından on yedi tane konserve çıktı. Çanta yerinden kalkmıyor. Neyse bir şekilde hazırlandık, yola düştük. Bu resim ilk yürüyüşe başladığımız anı gösteriyor. Mehmet Taşyalak'ın yanındaki bahçeden yavaşça açık doğaya çıkıyoruz o sırada. E, saatlerce yürüdük. Akşamüstü olurken bu hafif bulanık resimde gördüğünüz gibi bayağı yorulmuşuz. Buradan biraz ötede de zaten bir su kaynağı var. E, Tül yurdu diyorduk o zamanlar, bilmiyorum isim doğru muydu? E, Gelinci Kayaların hemen karşısında ve Karayalak Boğazı'nın girişinde.
Burada yerleştik. Sabah da resimde görüldüğü gibi tulumlarımıza çadırsız uyanıyoruz. Gayet keyfimiz yerinde. Bu arada bu resme dikkatli bakarsak, biraz yaklaştırayım şimdi. Ee, ileride iki kişi var. Bunlar Yasemin Salman'la Cemil Konur. Daha sonra evlendiler. Ee, hala da birlikteler çok güzel bir şekilde. Bu iki genç dağcımız bizde ayrı ekibe katıldılar ve yanlarında belki de iki gün sonra hayatımı kurtaracak bir malzeme var. Bir çadır tentesi var. Çadırın iç kısmı yok, sadece tentesi var. Bu da ileride anlatacağız bunda ne işe yaradığını. yirmi üç Haziran günü yaptığımız yürüyüşte o kadar yorulmuştuk ki yirmi dört Haziran'da, yani ertesi gün yerimizden kıpırdayamadık. Bütün günü Tülü yurdunda geyik yaparak geçirdik. Bu arada Büdak'tan iki arkadaşımız Levent Hekimoğlu ve Haluk Seyhanoğlu bizden bir gün önce daha gelmişler ve Kızılkaya'yı deniyorlardı. Daha sonra bizlerle buluşacaklardı. Tam bu noktada bin dokuz yüz yetmişli yılların sonunda Büdak'a damgasını vuran son derece güçlü bir retoriğe sahip Levent Hekimoğlu'ndan biraz söz etmem gerekiyor. Bizlerden daha deneyimliydi, daha eskiydi. Bizlere karşı oldukça mesafeliydi ve kulübe yeni girmiş gelecek vadeden bir arkadaşımızla, Haluk Seyhanoğlu ile ikili bir çıkışa gitmişti. Bu resim onların çıkışından elimde olan yegane belge. Levent Hekimoğlu'nun ileride bir politikacı, bir devlet adamı tarzında çok önemli biri olacağına inanıyorduk. Mezuniyetten sonra ondan hiç haber alamadık. Ta ki on sekiz Şubat iki bin on beşte ölüm ilanına rastlayana kadar. İnternette yaptığım araştırmada da ölüm ilanı dışında hiç ama hiçbir dijital izne rastlayamadım. Çok ilginçti. yirmi beş Haziran günü sonunda erkenden toparlanıp Karayalak Vadisi'ne girdik. Daha önce hiç böyle bir dağ ortamı görmemiştim ve her şey bana çok ilginç geliyordu. Sonunda Çelik Buyduran Pınarı'na varmışız. Bu resimde belim bükülmüş bir şekilde pınarın yakınına çökmeye çalışırken görünüyorum. Yedigöller'e ulaşabilmek için üç bin dört yüz metrelik bir aşıttan geçmek gerekiyordu. Bu resimde tam oradayım. Yedigöller çok ilginç bir yerdi. Dünyadan daha ziyade Mars'ın yüzeyine benzeyecek kadar yalın duruyordu. üç bin yüz metredeki bu plato iki bin yirmi yılı Haziran ayında Emler'in zirvesinden böyle görünüyordu. Neşeyle platoya inmişiz. O sırada gece başımıza geleceklerden habersiziz. Ve Yedigöller'de yağmur yiyoruz ve eksi iki derece falan oluyor gece. Çünkü sular dondu etrafımızda.
Evet.
Ve biz ciddi bir hipotermiya tehlikesi atlattık orada.
Evet.
Hipotermi, dağcılar ve doğaya çıkan herkes için çok tehlikeli bir durum. Şöyle gerçekleşiyor. Bu yanda koyduğum vücut şeklini görün. Bunun içindeki iç bölge, yani şu kırmızı çizdiğim kısım ısısı birkaç derece düştüğü zaman bile önce zihinsel fonksiyonlar durmaya başlıyor ve bu iç bölgenin ısısı yirmi yediye düştüğünde ölüm gerçekleşiyor. İşin en korkunç tarafı da hipotermi olmak için böyle eksi onlar, eksi yirmiler falan gerekmiyor. Eğer iyi beslenmemişseniz, iyi formda değilseniz, ıslaksanız ve rüzgar altındaysanız artı on derecede bile hipotermi ile tırnak içinde söylüyorum donup ölebilirsiniz.
Bu aç-, bu açıdan, e, bizim o gece orada yaşadığımız, e, çok ciddi bir sorundu. Biraz detaylarını dinleyelim şimdi.
Evet, çok ciddi olarak e, yani özellikle sen bayağı kötü oldun.
Bayağı ben kötü oldum.
E, şöyle ben biz seninle yan yana yatıyorduk.
Sen nasıl kurtuldun? Soru o. Sen yan yana yatıyorduk çünkü.
E, böyle kötü bivaklar vardı. Hatırlıyor yeşil bivaklar, federasyon bivakları.
Yeşil Federasyon bivakları.
Onların altında yatıyorduk ama tabii su geçiriyor. Islandık.
İçinde yatıyorduk onları.
İçinde yatıyorduk. E, bayağı tulumlar filan ıslandı. Zaten tulumlar da yani dandik tulumlar.
Da, tırışka.
Ee, sonra sen hipotermiyeye girdin. Yani titremeye başladın.
Biliyorum. Zangır zangır.
O sırada Cemil'le Yaseminlerin, onların da çadır değil, çadırın tentesi var.
Tentesi, sırf tente.
Ee, onun altında onlar yatıyorlar.
Nasıl gittiğimi hatırlamıyorum oraya.
Ben e, e, ben Cemil'e seslendim.
Yani
Dedim ki ya Haldun çok kötü titriyor, hipotermiya galiba. Buraya getir dedim. Seni çektim ben ama tulumla tabii götürmeme imkan yok. Bir de ağır adamsın yani. <laughs> Taşıyabilecek durumum da yok.
ama yürü, yürümüş olmam lazım.
Ee, Yani bana dayanarak yürüdün. Cemil'le Yasemin seni aralarına aldılar.
Üstünde yattı insan, onu hatırlıyorum yani.
Ee, sonra üstüne ben yattım.
Sen mi yattın?
Cemil bana dedi ki sen üstüne yat. Ben dedim ki nasıl? Yok dedi, üstüne yat. Sonra yattım e, bir müddet ama ben de ıslah. Bu sefer ben de titremeye başladım.
<laughs> Üstesin çünkü.
Bir müddet sonra üstteyim. Ee, sonra bir şey oldu.
Neyse kızların yattığını hatırlıyorum ben.
So- şimdi onu söyleyeceğim.
Ha.
Sonra Yasemin senin üstüne yattı diyorum.
Böyle söyleyince erotik değil mi? Diye alakalı gebermek üzereyim o sırada yani.
Tabii onu o sırada <laughs> üstü.
Altı kişi falan vardı o çadırın altında.
Tabii tabii. Sonra ben dışarıya çıktım. O sırada çantalar, o frame'li çantalarla bir bağı şey haline getirdim.
Aha. Ha, çadırcık yaptın öyle ki. Ha, ha bak.
Çadırcık yani çadırda denemez de en azından hani su kaysın şey yapsın.
Şey çok ilginç. Bunu şu anda soruyorum. kırk iki sene geçmiş üzerinde. <laughs> Yeni öğreniyorum, ilk defa öğreniyorum.
Yani onun içine sığındım ben. Ama yani yağmur da nasıl bir yağmursa çok pis bir yağmurdu.
Çok pisti ya.
Sabahı yani nasıl ettiğimizi hatırlamıyorum. Sen ama şeyden çıkamadın yani. Ee, O orada kaldın, uyudun.
Orada kaldım ben. Uyudum orada. Yani uyu- bu sabah iyi kalktım ondan sonra.
Ee, Sonra sabahleyin oldu. Güneş açtı abi.
Bir anda kuruduk.
Sanki hiç yağmur mağmur olmamış gibi. Açtık işte her şeyi kuruttuk.
yirmi altı Haziran sabahı uyandığımda hemen geri dönmeye kararlıydım. Ancak Levent'in de dediği gibi güneş bir geldi, dün gecenin bütün soğuğunu aldı götürdü ve yeniden devam etmeye karar verdim. Hacer Boğazı oldukça derin ve tam inmeden önce toplu bir resim çektirmişiz. Kızılkaya'ya çıkamayan Hekimoğlu ile Haluk Seyhanoğlu da aramıza katılmışlar. Haluk'un yorgunluğu yüzünden okunuyor. Ben ise dün gece direklerden dönen gence hiç <laughs> benzemiyorum sanki.
Hacer Boğazı'na inerken o zamanlar dağlarda var olan ilk göçer obasına rastladık. Bu resimde de gerçek bir kıl çadırın içinde dinleniyoruz. Hekimoğlu tam da ismine uygun bir şekilde obada çocuklara küçük tıbbi müdahalelerde bulunuyor. O zamanlar devletin ulaşamadığı bu tür ücra yerlerde biz dağcıların ellerinden geleni yapmaları çok normal karşılanıyordu. Hacer Boğazı'na ilerlerken havadaki bulutlara da korkuyla bakıyorduk. Bir gece daha yağmur altında yatma düşüncesi çok canımızı sıkıyordu. Aniden karşımıza tam bizi alacak kadar bir orman kulübesi çıktı. İnanılmaz rahatlamıştık. Bu resim sabah uyandığımızda çekildi. Herkes ne kadar da neşeli ve perişan <laughs> görünüyor. Bu resim oldukça ilginç. Hacer Boğazı'nın tam çıkışındayız. Hepimiz dönmüş şaşkınlık içine bir noktaya bakıyoruz. Boğazın içine bakıyoruz. Boğazın iç taraflarından müthiş bir su sesi hızla üzerimize geliyor. Ama böyle bir e, nasıl diyeyim, bir sel sesi gibi değil. Bir, büyük bir şıpırtı, şapırtı ama duvar gibi gelen bir ses var. Çok kısa süre sonra aniden yağmur bastırdı. Yani işte şehirde falan yağmur nasıl başlar? Tıp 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 önce küçük damlacıklar olur. Sonra artar, azalır, bir şeyler olur. Bu öyle değil. Sıfırdan bir anda tam bir yağmur üstümüzden geldi geçti. Bu da tam o anda çekilmiş ilginç bir resim oldu. Hacer Boğazı'nı bitirince eski ismi Barazama, yeni ismi ise Ulupınar olan köye ulaştık. O zamanlar büyük şehirlerden bu ücra köşelere fazla insan gelmediği için sanırım bütün köyde büyük bir şenlik yaratmıştı. Çok güzel ağırlandık. İnsanlar dertlerinden söz ettiler, bizlerin anlatmasını istediler. Ne anlatalım diye sorduğumuzda ise ne olursa olsun anlatın cevabını alıyorduk. Gazetenin, radyonun, televizyonun olmadığı o köyde dış dünyalardan gelmiş nefes muamelesi görüyorduk. Şu resme bakın. Bu resimdeki kalabalığın içinde biz de varız. Barazama'daki kalışımız çok uzun sürmedi. Çünkü daha yürümemiz gereken epey mesafe vardı. Meşhur Kapuzbaşı Şelalelerine gidecektik. Ancak ev sahiplerimiz buna izin vermedi ve ortaya aniden bir kamyon çıktı. Kamyonun kasasına atladık. Yerel dostlarla birlikte güle oynaya ve de savrula savrula Kapuzbaşı Şelalelerine ulaştık. Resimde ekibimiz ve bize eşlik edenler şelalelerde görülüyor. Arkadaki şu evi de bir şekilde bize tahsis ettiler. İki gün içinde kalıp güzelce dinlendik. Hatta dağlardan gelen buz gibi sulara girip yıkanabildik bile. O zaman bu uzun geziye tek bir makara Kodachrome diye ile çıkmıştım. Yani toplam otuz altı resim çekebilecektim. O nedenle bu güzel şelalelerin görüntüsünü size sevgili dostum Vedat Vural'ın iki bin on bir Ağustos'unda çektiği resimlerden aktaracağım. Kapuzbaşı Şelaleleri her faninin bir kez gidip görmesi gereken yerlerden birisiydi.
yirmi dokuz Haziran sabahı güneye doğru orman yollarından yürümeye başladık ve hem bir haftalık antrenmanın hem de hafifleyen çantaların sayesinde otuz Haziran akşamı Adana'nın İmamoğlu ilçesine ulaştık. Oradan da Adana'ya araçla geçtik. Bu gezi neden çok önemliydi, neden çok iz bıraktı diye düşündüğümde şunu fark ediyorum. bin dokuz yüz yetmişli yıllar köyle kentin Türkiye'de çok büyük bölünme içinde olduğu dönemdi. Birbirimizden hiç haberimiz yoktu. Ve bizim, e, o dağların ücra köylerine gidip oraları dolaşıyor olmamız bugün anlaşılmayacak kadar önemli geliyor. En azından o zaman bize çok önemli geliyordu. O yüzden bu gezinin içindeyken yaşadığım duygular çok, e, çok yoğundu. Hala hatırladıkça aynı o sevinci, aynı yoğunluğu hissediyorum. Ne diyelim? Bir başka tozlu raflarda buluşmak üzere.